Ay Samet var ya bu dizi de çok heyecanlı ya. Ay valla of of of.
Vallahi öyle ay.
Samet çim biçme arabası ne mi getirdin? Allah cezanı vermesin senin ya.
Pardon pardon, içeceğimi alacaktım da.
Ay ay ne olacak acaba?
Çok heyecanlı.
Ay.
Mısır ister misin mısır?
Araba sesi. Bir dakika dur dur dur, bir kamyon sesi geliyor.
Ne?
Bu evin önüne niye kamyon geldi ki?
Ne
Ne oluyor?
Ne olmuş?
O. Ya bu bizim.
Aa, bu karşı komşumuz değil mi?
Ay Samet. Bu adam var ya, bu adamın hakkında öyle şeyler söylüyorlar ki çok merak ediyorum. <gasps> Bak bak ne yapıyor?
Ha, ne yapıyor?
Samet Samet görüyor musun?
Dünyayı yok edecek projem için son ayrıntıyı gerçekleştirdim. Çabuk gel buraya.
<gasps> Samet. Samet izliyor mu Samet?
Ne yapıyorlar? Uzaylıyla bunlar bir şeyler yaşıyor.
Lan o uzaylı mı?
Çabuk gel buraya.
<gasps>
<laughs> Kimse görmedi değil mi? Kimse görmedi. Çabuk gir. Çabuk evin içine gir. Lan girsene.
Lan.
Kübra,
<laughs>
Samet. Samet biz ne gördük şimdi?
Kübra o neydi öyle? Uzaylı gibi bir şeydi o.
Kapat şu televizyonu. Samet. Samet yemin ediyorum ben şok oldum. Ya bak bizim mahalledeki bütün çocuklar ne diyor biliyor musun bu adam hakkında? Gerçi sen de duymuşsundur.
Ne diyor, ne diyor, ne diyor?
Ya diyor ki bu adam var ya evinde uzaylı besliyormuş. Gözümüzle gördük vallahi doğru bu adam. Ya bu adam uzaylılarla falan uğraşıyor ya.
Hii. Eyvah.
Samet ben çok merak ediyorum bu adamın evi de bir garip zaten, bir baksana şuradan. Ay şuradan bak bak.
Dikkat et, dikkat et. Seni görmesin.
Aa evine perde indirdi Samet. Oha.
Çüş.
Lan bu ne biçim bir ev ya. Ay Samet ben çok merak ediyorum. Ben o evi o kadar merak ediyorum ki uyku girmez gözüme benim bu akşam. O uzaylıyı çok merak ediyorum ya. Uzaylı hiç görmedim daha önceden hayatım boyunca. Gerçek olduğunu düşünmüyorum hiç.
Ben görmedim. Ben de görmedim.
Ya bir şey diyeceğim. Ama ne olur hayır deme.
Tamam.
Samet gidip evine bakalım mı? Ne olur.
Hayır Kübra, manyak mısın? Hayır hadi.
Samet, Samet ne olur bak çok merak ediyorum Samet.
Hayır. Hayır.
Samet adamın evinde uzaylı var diyorum.
Hayır hayır.
Hiç uzaylı gördün mü hayatında sen?
Hayır. Hadi hadi bak mısırı patlattım o kadar şey yapacağız. Görmüyor musun? Uzaylı muzaylılarla bizi mahveder.
Samet ama adamın evine bak, adam kendi evine perde indiriyor ya. Böyle bir teknoloji yok yani. Bu adam çatlak profesörmüş, tamam mı? Bütün dünyaya böyle değişik değişik planlar yapıyormuş ya.
Hı.
Çok tuhaf biri, ben çok merak ediyorum ya. Ne olur gidek ne olur. Vallahi bak çok merak ediyorum. Ya hem mahalledekileri anlatacak hikayemiz olur Samet. <laughs> Millet var ya of. Çok merak ederler hep.
Emin misin? Bak Kübra, bir şey olursa mesuliyet kabul etmiyor. Çıkıyor.
Ay ay.
Çıktı çıktı.
Bir yere mi gidiyor, ne yapıyor?
Çıktı.
İşe gitsem iyi olacak. <laughs>
Aa, Samet işe gidiyormuş.
Tamam.
Samet koş. Vallahi gidek bakak ne olur ne olur.
Hadi koş koş tamam. Ulan aklıma girdin yine gel.
Tamam hadi gidelim ne olur. Ay Samet vallahi çok merak ediyorum, ne olur gidek hadi hadi hadi.
Hadi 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 gel. Dikkatli ol ha Kübra.
<gasps> Samet Samet saklan saklan.
Ya!
Geldi geldi saklan. Gel gel.
Bugünün hafta sonu olduğunu unutmuşum. Evde geçireceğim. <laughs> Şöyle park edeyim.
Samet koş koş içeri koş koş. Samet.
Koş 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 koş. Bizi yakalamadan koş.
Kapı açıkmış.
Şu garajı bir kapatayım. Anam. Ay. Şöyle bir kahvemi içeyim. Lay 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 lay. Dünyayı yok etme planlarım
Geliyor.
Samet saklan saklan.
devam edecek.
Gel buraya Samet, Samet gel.
Ben oraya saklanırsam beni görür. Ben buraya saklan. Aa, burada beni.
Tamam tamam.
Nereye gitsem?
Heh orada iyi, orada görmez görmez, dur orada.
Ay. Her neyse. Biraz yukarı çıkayım belki dinleneyim. Ay, yok etme projemi şöyle ışıklarımı açıp bakayım. Şimdi bunu tasarlayacağım.
Samet.
Şunu tasarlayacağım. Şunu da tasarlayacağım. <laughs> Her neyse en üst kata çıkayım.
Ay.
Burada kal tamam mı güzel oğlum? <laughs> Yukarı gideyim. Oo, çok güzel.
Samet duydum.
Kübra çok korkuyorum.
Samet, Samet bu adam deli. Samet bizi var ya burada bizi çok feci şeyler yapar.
Vallahi bu deli.
Aklım hayalim durdu resmen ha. Ay ne yapsak ne yapsak.
Ne yapsak? Yukarı çıkalım mı?
Samet bir şey diyeceğim. Şu evini falan kurcalayalım, değişik bir şeyler. Plan milan dedi. Bakalım neler var şurada. Bu neymiş? Işıkmış.
Televizyonu açalım. Işık ışık mı? Bak bak barış işareti ya. Bak rakun ne ya? Barış işareti ya.
Ay. Rakun ne alaka ya rakun? Rakunları da mı bu işe alet ettin? Ay Samet biz niye buraya saklamadık?
Ya.
Televizyonun arkası boşmuş ya. Allah'ım avanak mıyız neyiz?
Ya. Vallahi.
Neyse neyse Samet çaktırma hadi üst kata çıkalım. Üst katta dedi ki oğlum oğlum dedi. Yoksa bunun küçük çocuğu mu var ya?
Bir bakalım mı? Hadi gel bir bakalım.
Tamam.
Kübra gelme gelme gelme. Kübra gelme.
Neden ortam?
Kübra orada bak bir şey var orada bir şey var orada.
Ne oldu? Ne var ne var ne var çok merak ediyorum.
Kübra çıkma.
Ne oldu? Ne oldu? Gideceğim. <gasps> Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Samet.
Merhaba.
Samet bu uzaylı. Dur bakayım. Samet bu oyuncak sanki. Hiç hareket etmiyor.
Nasıl hareket etmiyor? Gözlerine bak.
Samet bunu arabadan indirdiği şey bu. Ama bu hareket etmiyor. Bu oyuncak falan herhalde. Baksana bir. Vallahi bak her yerine bakıyorum.
Ben bilmiyorum ki.
Ay oyuncak ya. Bu adam deli vallahi ya. Baksana planlanmış, bir sağa bakıyor bir sola bakıyor sadece. Ya üf. Hani bizim küçükken bebeklerimiz var diye böyle vidasından çevirince böyle sadece bir hareket yapıp duruyordu ya. Bu da ondan ya Allah'ım. Biz de bu deli adamın bir şey yaptığını zannettik ya. <laughs> Uzaylı zannettik gerçekten ya. Oyuncakmış. <laughs> Ay Samet.
Emin misin Kübra?
Hı.
No, ay yukarıdan geliyor tuhaf bir şeyler. Samet şuraları iyice bir karıştıralım Samet. Bakayım şu kitaplarda plan milan dedi ama yok bir şey. Şuna da bakayım.
Lay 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 lay. Çupra çupra.
Samet, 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 Samet.
Hey.
Saklan, televizyon arkasına saklanabiliyor musun?
Saklan, saklan.
Bu iğrenç bir şey kokusu hissediyorum burada. <laughs>
Yandık yandık.
Yemek mi yandı lan?
Samet. Samet, Samet, sakin Samet. Samet bu tarafa bakıyor.
Orada kalmaya devam mı edeceksiniz çocuklar?
Hapşi! Hayır yakaladı yakaladı.
<laughs> Evin tamamını kilitledim. Siz de benim birer denekim olacaksınız. Sizin üzerinizde rakun yapma deneyi yapacağım ve hepiniz rakuna dönüşeceksiniz.
Beni.
Hayır hayır hayır.
<laughs>
Hayır, hayır. Bırak bizi, bırak.
Bu elimde görmüş olduğunuz iğneyi size bastığım takdirde hepiniz birer rakuna dönüşeceksiniz. Gel buraya sarışın.
Sarışın mı?
Ha.
Salak mısın? Pembe bir kere saçlarım, deli adam. Ay, yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki.
Olabilir.
Yaşlı, budala, yaşlı. <laughs>
Ay, ay, nerede lan bu? Gel bakayım buraya. Kaçma, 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 kaçma.
Yakalayamaz. Hadi yakala.
Gel buraya, gel buraya.
Evinin. Samet iyi misin? Samet bayılmış. Samet! Allah vallahi gitmiş.
Arkadaşına basmış olabilirim bunu. <laughs>
Ulan deli adam. Seni babama söyleyeceğim.
Ay, ay yere düştüm.
İğneye mi oturdun yoksa?
Ay.
<laughs> Sersem sen.
Hayır, hala iğne elimde.
Ay korkuyorum.
<laughs> Şimdi sana şu iğneyi basacağım. Gel buraya küçük kız.
Hayır. Ay, iğne.
Gel buraya. Gel buraya.
Ay.
Ana, nereye gitti?
Samet uyan Samet. Samet, Samet lütfen uyan. Samet, Samet hadi. Samet.
Uyandım uyandım. Çok korktum bir anda baygın rol yaptım.
Samet. Kaçmamız lazım.
Hadi.
Samet kaçmamız lazım ya şu.
Hadi.
Bu ne ya? Bunu da mı götürsek ya bu uzaylıyı?
Merhaba.
Bunu da alalım mı?
<laughs>
Ay.
Bunu da alalım. Ah geliyor.
Allah kaç kaç.
Hepinizi öldüreceğim. Ah! Ah!
Ay, düştü aşağıya.
Aşağı düştü.
<laughs> Ay öldü galiba.
Kübra bunu da alalım mı? Bunu da alalım mı? Kübra?
Alalım. Ay, zaten oyuncak bu ya.
Hadi.
Bakayım hareket etmiyor hala.
Evet evet alalım. Heh. Aldım Kübra.
Tamam Samet, Samet hadi tamam.
Kübra aldım hadi.
Mahalledeki çocuklarla oyun oynarız.
Hadi.
Yavaş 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 tamam.
Hadi. Hadi. Hadi Kübra gel.
Samet aşağıda dikkat et bak bayılmış galiba.
Bayılmış. Vallahi bayılmış.
Salak adam. <laughs> Deli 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 profesör.
Aa, kaç kaç.
Basmadım.
Kaç. Kapı kilitli.
Kapıyı kilitle.
Samet vallahi kapı kilitli kaç.
Buradan kaçmanıza imkan yok.
Samet iyi misin? Samet kapının arasında kaldın.
<laughs>
Allah senin cezanı. Hem de uzaylıyla beraber.
Ne oldu? Onu yere bırakın yoksa ikinizi de gebertirim.
Bunu şey yapmak istiyorsan bizi bırakacaksın.
Gebert. Evet. Oyuncağını istiyorsan bizi bırak.
Tamam. Tamam, kapıları açtım. Bırakın şimdi.
Aç. Bakayım.
Açık.
Lan Samet.
Tamam.
Bu senin kucağından mı zıpladı, ben mi yanlış gördüm?
Hı. Bilmiyorum, hareket etti bu bir anda. Bu bir.
Oğlum saldır bunları. Bunları ye.
Hı.
Ne?
Ham yap bunları oğlum.
Ne? Ham mı?
Manyak mısın?
Aa.
Lan!
Aa, kaç Kübra kaç.
Allah evde kaldım.
Kübra kaç.
Allah'ım ya. Ne oluyor ya?
Gel buraya.
Kaç kaç Kaçamıyorum. Ay, ay, bu ne? Allah!
Gel buraya.
Yaratık! İmdat! Çıldıracağım Samet, yardım et Samet, burada kaldım.
Nerede bu?
Açılmıyor şu kapı. Samet kaç. Allah uzaylı.
Kaç. Kaç Kübra.
Allah'ım vallahi uzaylı.
Kız nereye gittin?
Kübra kaç.
Nereye gitti bu kız ya?
Geliyor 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 geliyor, vallahi geliyor. Allah bulamadılar beni Samet.
Uzaylı orada mı? Ne kadar salak bir uzaylısın. O kadar evrenden gelmişsin. Kaç tane galaksi geçmişsin. Bir yakalayamadın iki tane çocuğu. Çık lan yukarı.
Allah.
Çık yukarı. Allah seni bildiği gibi.
Vallahi gerçek uzaylıymış, inanmıyorum.
Allah kahretsin. O çocuklar her şeyi söyleyecek bence. Hemen evimi gizlemem lazım.
<gasps> Ne?
Çabuk saklan çabuk.
Kübra polisi aradım. Kübra.
Samet neredesin?
Neredesin?
Kaçtın mı sen?
Ben kaçtım. Bahçede saklandım.
Ben de bahçede. Samet görüyorum seni Samet. Çitlerin arkasına saklandım.
Nerede?
Dur geliyorum.
Gel.
<laughs> Samet gördün mü? Samet vallahi uzaylıydı Samet.
Evet.
<gasps> Deli adam uzaylı.
Polise söyledim, haber verdim.
Ay iyi yaptın.
Yakalasınlar.
Ben bunu trolleyip öyle gideceğim. Görsün gününü, bizi korkuttu meğer. Ya aç aç.
Evini yakalama Kübra.
Hah, dur dur, evinde korkutalım onu, gel gel. O bizim ödümüzü kopardı, ben ondan intikam alacağım onu, o görür. Sen sakin sakin gel Samet, sessiz sessiz. Nerede bu? <laughs> Bekle. Samet, Samet sende bir tane şey vardı ya, su spreyi gibi bir şey. Ondan sonra yüzüne su böyle basıp basıp kaçalım mı?
Tamam olur.
Hadi hadi. Ama yavaşça gel yanına, tamam mı şöyle? Tam ağzına sık bak uyurken.
Heh. Heh, bu mu?
O, hadi hadi. Hadi 3, 2, 1.
Aha!
<laughs> Samet atla. Samet atla, Samet Samet ortadan atla atla
Gelin
Hadi kaç.
atla.
buraya pis çocuklar.
<laughs>
İğneye basacağım size. Nereye gitti lan bunlar gene?
Kaç kaç.
Kaç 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 kaç, bu sefer kaç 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 kaç. <laughs> Ay eve geliyor, eve geliyor.
Ay.
Allah'ım ne olur bu kez kapansın kapı. Vallahi bu kez kapandı. Allah kahretsin ya, bu kapı beni her zaman
Hayır ya.
<laughs>
böyle mi yapacak ya?
Annenize babanıza söyleyeceğim lan size. Gel bakayım buraya. Raku yapacağım seni.
<gasps>
Ne oldu lan? Ha, polisi mi aradınız?
Evet, polisler kapında. Git de bir bak.
Ana! Lan uzaylı kaçıyor! Uzaylı kaçıyor! Gel buraya!
<laughs> İyi oldu sana. Kötü kalpli adam. Deli profesör.